Şanlıurfa'nın meşhur biberi isot için mesai devam ediyor. Şanlıurfa'ya gideceğiz. Biberler isot ve salçaya nasıl dönüşüyor? Muhabir arkadaşımız Ahmet Hamdi Çiçek'ten öğreneceğiz. Ahmet.
Anda Özmen, Şanlıurfa'nın simgelerinden olan ve sofraların vazgeçilmezi Şanlıurfa biberinin isot ve salçaya dönüştürülmesiyle ilgili şu günlerde tatlı bir telaş yaşanıyor. Bizler de kameraman arkadaşımla beraber Haliliye ilçesine bağlı Dağ Eteği mahallesindeki isot üretim merkezindeyiz. Evet, burada günün ilk ışıklarıyla başlıyor mesai ve zaman zaman 40 dereceyi bulan hava sıcaklığının altında özellikle kadınlar biberi temizleyerek kurutmaya bırakıyor. Kameraman arkadaşım da gösterdiği gibi burada hummalı bir çalışma gerçekleştiriliyor. Yemeklik isot üretiminin lider şehri Şanlıurfa'da üreticinin mesaisi günün ilk ışıklarıyla başlıyor ve Türkiye'de yetişen biberin %41'inin karşılandığı Şanlıurfa'nın bereketli topraklarında bu yıl 30 bin dekar alanda 85 bin ton biber ve 120 bin ton baharatlık biber üretimi bekleniyor. Evet, kameraman arkadaşım da gösterdiği gibi çuvallarla tarladan hasat edilen biberler burada üretim merkezine getiriliyor ve kadınlar burada saplarından ve çöplerinden ayırdıkları biberleri keserek kurutmalık alanlara bırakılıyor. Şanlıurfa'da tadı ve kokusuyla birçok yemeğe lezzet katan ve Şanlıurfa'nın önemli lezzetlerinden olan çiğ köftenin de olmazsa olmazı pul biber kavurucu sıcakta zahmetli bir sürecin ardından tezgahtaki yerini alıyor. Evet, kameraman arkadaşım da gösterdiği gibi kurutmaya bırakılan biberler 7 ila 10 günlük bir sürenin ardından pul biber ve salça olarak sofralarda yerini alıyor. Bizler de yayınımızı Şanlıurfa'dan gerçekleştirdik. Sözü şimdi Şanlıurfa'dan merkeze bırakalım. Anda Özmen.